Merhaba değerli arkadaşlar. Bir mezar taşı kitabesi daha okuyacağız bu dersimizde. Kanalımızda muhtelif mezar taşları okuduk daha önceden. Bunu oynatma listelerinden e, bulup takip edebilirsiniz. Daha rahat yazılı, daha kolay yazılı mezar taşları okuduk. Bugün bir sülüs yazı okuyacağız. İstanbul'da Yahya Efendi dergahının haziresinde bulunan bir mezar taşı. Şöyle baktığımız zaman başlığından anlıyoruz ki bir kadın mezar taşı bu. Hemen şöyle yaklaştırıp okuyalım. Huvel hayyül baki. Huvel hayyül baki. Yani o, yani Allah diri ve bakidir, sonsuzdur, fani olan insanlardır anlamına gelen sıkça kullanılan bir ibare. Kutbül Arifin ve Gavsül Vasilin Yahya Efendi Kuddise Sırruhul Aziz, burası Kuddise Sırruhul Aziz Hazretlerinin sülalesinden sabıkan, şurası sabıkan, eskiden anlamına geliyor, daha önceden, sabıkan Galata, Galata kadısı merhum Konevi, Konevi İmamzade Seyyid Muhammed Said Efendi'nin halilesi, halilesi hanımı anlamına geliyor. Halilesi ve sülale-i müşarun ileyh'den, yani yukarıda söylediğimiz sülaleden demek istiyor. Sülale-i müşarun ileyh'ten Hacegan kelimesi bu. Haceganı terkip yapıyoruz. Haceganı Divanı Hümayun'dan. Haceganı Divanı Hümayun'dan merhum Mustafa Efendi'nin kerimesi. Evet, kerimesi yani kızı. Merhume Aişe Hanım. Ruhi için Fatiha.
Sene bin iki yüz otuz sekiz. Evet, bu dersimizde okuduğumuz mezar taşı İstanbul'da Yahya Efendi dergahının haziresinden bir kadına ait. Kimmiş kadın tekrar edersek hızlıca, hızlıca bir daha okuyalım taşımızı. Huvel Hayyül Baki, Kutbül Arifin ve Gavsul Vasilin Yahya Efendi Kuddise Sırrul Aziz Hazretlerinin <coughs> affedersiniz, sülalesinden sabıkan Galata Kadısı merhum Konevi İmamzade Es-Seyyid Muhammed Said Efendi'nin halilesi ve sülale-i Müşarun İleyh'ten Hacegan-ı Divan-ı Hümayun'dan merhum Mustafa Efendi'nin kerimesi merhume Ayşe Hanım. Ruhi için Fatiha bin iki yüz otuz sekiz. Evet, bir mezar taşında dersimizde de okumuş olduk. Hepinize hayırlı günler diliyorum.